Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Temmuz ayını gösteriyorum. Jurassic Park teması olacak yine. Çok eskiler bilir. Nadir Habbosaurus çantası diyor. Bu bir dinozorun çantası gibi gözüküyor. İnşallah küçük bir şey olur. Ama güzel bir dinozor şekilli bir çanta diye bekliyorum. Bir tane dinozor yumurtası diye bir nadiremiz var. Gençler, bu da çok tutulacak oyunda biliyorsunuz. Büyülü yumurta var. Dino yumurta var. Yani bunun tutma oranı bayağı yüksek. Nadir parlayan göktaşı. Bak, mobilya biçimde nadir diyor zaten. Kıyafet nadiresidir. Parlayan göktaşı. Bunun da nasıl bir şey olduğu hakkında bilgi yok. Siz tahmin yürütebilirsiniz tabii ki de parlayan göktaşı diye. Başka yanar döner amonit fosili. Bak, bu da çok güzel bir şeye benziyor gençler. Ve Lav Tahtı ltd geliyor gençler. Lav Tahtı ltd oyuna, haberiniz olsun. Ve geriye dönen oda paketleri de bu şekilde, ekranda da gördüğünüz üzere. Şimdi geçelim başka videoya.